Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Aklınızı Okuyacağım serisinin 5.sini çekiyorum. Şimdi hemen videoya geçelim. Söz fazla uzatmayalım. Aklınızdan bir sayı tutuyorsunuz. 0 ve 1 olmayacak şartıyla 2 ile çarpıyorsunuz. Şimdi 38 ekleyin. 2'ye bölün. Ve tuttuğunuz sayıdan çıkartın. Cevap Covid-19. Covid-19. Cevabımız 19 arkadaşlar. Eğer bildiysem inşallah koronaya yakalanmazsınız. Amin.